Şimdi baştan söylemem lazım, Undertale'ı daha yeni oynadım. Evet, iki bin on beşte çıkan oyun komünitesini ikiye yarı bölen bu oyun benim ilgimi çekmemişti. Ne yalan söyleyeyim, o dönemde oynayabileceğim çok daha iyi oyunlar olduğunu düşünüyordum ki onları oynadığıma da pişman olmamıştım. Witcher üç, Fallout dört vesaire gibi büyük grafikleri olan aman Allah'ım bu ne falan dediğimiz oyunlar vardı değil mi? Ki zaman kısıtlaması da tabii oynayamamamın nedenlerinden biri. Ama bu dönemde oyunu iyi yönde eleştirenlerin oyunu çok abarttığını, yüz üzerinden doksan dokuz gibi puanlar verdiğini, hatta yüz verenler de olduğunu görünce oyun çok merakımı cezbetmişti. Ama tabii yine de oynayamamıştım. Yıllar geçti. Random bir gün Discord'da arkadaşımla konuşurken arkadaşımın Undertale'ı çok sevmesi ve beni ikna etmesi üzerine oyunu açmaya karar verdim. İsterseniz hikayesinden başlayalım. Uzun zaman önce dünya insanlar ve canavarlar tarafından yönetilmektedir. Ama bir gün iki ırk arasında bir savaş çıkar ve uzun savaşlar sonucunda insanlar galip gelmektedir. İnsanlığın en iyi yedi büyücüsü bir bariyer yaratarak canavarları yer altına hapsederler. Yıllar sonra gidenlerin geri gelmediği söylenen Ebott Dağı'na bir çocuk tırmanır. Ayağı sarmaşığa takılan çocuk Ebott Dağı'nın içine canavarlar diyarına düşer. Yüzeye geri dönmek isteyen çocuk canavarlar diyarında bir yolculuğa başlar. Kısacası bazı duyduğum hikayelerden anımsamalar yaşadım tabii ki. Tamamen orijinal bir hikaye değil. Anlatım tarzı ise birçok şeyi içeriyor. Hikaye anlatılırken çok çocuksu şeyler de görüyorsunuz. Yetişkinlere özel içerikler de. Bazen tempomuz yavaşlıyor, bazense tempo o kadar artıyor ki duramıyorsunuz. Modern kültür göndermeleri, absürdizm vesaire derken aslında birçok şeyle karşılaşıyorsun. Evet, oyunun bunların hepsini içermeye çalışmasına bayıldım ama beni içerisine çekemedi. Özellikle oyunun mizahi tarafı benim için biraz çocuksu hissettirdi. Ama oyunun hikaye anlatım zamanlaması çok iyiydi. Yani bir anda tempo artıp bir anda tempo azalıp sizi karmaşaya sokmuyor. Her şeyin güzel bir zamanlaması var. Aynı zamanda bu oyunda seçimlerinize göre birçok şey de değişebiliyor. Bu değişimler çok detaylı, göze neredeyse çarpmayacak şeyler de olabiliyor. Çok büyük değişimler de var. Ve oyundaki karakterlerin neredeyse hepsinin içi doldurulmuş. Belli bir derinliği var. Ben genelde Assassin's Creed vesaire gibi triple A bile olsa içi doldurulmuş ama hiçbir işe yaramayan, içeriğinin belli bir değeri olmayan oyunların yan karakterlerini vesaire, hatta olay örgüsünün orta kısmını neredeyse tamamen unuturum. Oyun bittiğinde ise oyunun neredeyse tamamı aklımdaydı. Hatta bazı noktalarda yirmi saniye bile görmediğiniz bir karakterin söylediği bir cümle bile akılda kalıcı oluyor. Çünkü vuruculuğu var ve doğru zamanlanmış. Mesela oyunda ilerlerken bir anda rastgele gördüğünüz bir karakterle konuşmaya karar veriyorsunuz ve o size isminin Heats Flamesman olduğunu söylüyor ve ismini unutmamanızı istiyor. Daha sonra bu karakteri gördüğünüzde sizden ismini unutup unutmadığınızı soruyor ve cevabınıza göre garip bir tepki veriyor ve bu tepkiyi ben unutamadım ve açıkçası biraz daha güldürmüştü. Şimdi gelelim grafiklere. Bu oyunun en tartışmalı kısımlarından biri aslında, çünkü oyun sekiz bit ve sekiz bit grafiklere sahip olduğu için de insanların birçoğu direkt olarak ön yargıyla yaklaşıyor. Grafiklerle ilgili benim bir sıkıntım var mıydı? Aslında beğendim. sekiz bit grafiklerle çıkarılabilecek en iyi grafiklerden biri çıkarılmış. Bir de iki bin on beşi düşününce çok iyi aslında. Grafik fetişisti olan arkadaşlara şimdiden söylemem lazım, bu oyundan uzak durun. Gelelim seslere. Hollow Knight'ın Christopher Lorkin'i neyse Undertale için Toby Fox da onu yapmış gibi duruyor. Undertale'ın müzikleri birçok insan tarafından sevilmiş ki bunlara ben de dahil. Oyun oynarken atmosfere çok büyük bir katkısı var. Gerçekten de insanı oyunun içerisine sokuyor. Çok nadir zamanlarda oyunun müziğinin biraz can sıkıcı olduğunu hissettim ama oyunun geneline baktığımızda yüz üzerinden seksen denilebilir. Undertale oynamadıysanız bile YouTube'dan açıp birkaç tane playlisti dinlemenizi öneririm. Gelelim mekaniklere. Oyunun hikayesinde olduğu gibi mekaniklerde de birçok şeyi birleştirmeye çalışmış Toby Fox. Oyunda Adventure, Puzzle, Bullet Hell, R P G gibi öğelerin toplamı bulunuyor. En çok gördüğümüz sekanslar Bullet Hell sekansları ve bu kısımlarda zorlandığımı neredeyse hatırlamıyorum. Aslında son boss dışında kimseye ölmedim diye hatırlıyorum. Ama tabii onlar da kendi içlerinde eğlenceliler. R P G öğesi olarak ise çok fazla şey göremeseniz de aslında oyunun kararlarınıza göre birçok şeyi değiştirmesi en büyük R P G öğesi olmuş. Ve bu oyunda garip bir şekilde vuruş hissiyatı diğer neredeyse yüzde yetmiş oyun kesiminden daha iyi. Bu sayede mekanikler ve story çeşitliliği oyunun temposunu da çok iyi şekilde etkiliyor. Oyunu altı saat boyunca durmaksızın oynadığımı hatırlıyorum. Oyunun development tarafına geldiğimizde ise Game Maker gibi basit bir motorda düşük bir bütçeyle yapıldığını görüyoruz. Bu oyun çıktığı dönemde satan beş yüz milyon dolarlık o triple A oyunların birçoğundan daha çok satan ve daha çok konuşulan, bug, optimizasyon vesaire gibi şeylerle ilgili herhangi bir sorunu olduğunu hiç görmedim ve yorumlarda vesaire de okumadım ki bu oyunun en büyük artılarından biri tabii ki. Magazinsel tarafta ise benim gördüğüm ve bildiğim kadarıyla oyunun normal ve cringe fanları arasında çok büyük kavgalar dönüyor. En büyük fight konularından biri karakterlerin fan artlarının pornografik şekillerde yapılması ve bunun diğer oyuncular tarafından normal karşılanmaması. Ki bu kısım ne kadar beğenmesem de insanların özgürlüğünü kısıtlamak olacağı için çok bir şey diyemediğim bir kısım. Gelelim son değerlendirmemize. Undertale benim için biraz hayal kırıklığı oldu açıkçası. Uzun zaman önce duyduğum o yorumlar, o değerlendirmeler vesaire aslında çok da temelli değilmiş. Hikayede olan bazı tutarsızlıklar, müziklerin çok nadir zamanlarda da olsa can sıkıcı olduğu zamanlar, karakterlerin özellikle mizah yapmaya çalışanların mizahını pek beğenmemem, çoğu zaman bana bir çocuk hikayesi anlatıyormuş gibi hissettirmesi ve oyunu genocide ve pasifist gibi yollarda bitirme isteğimin doğmaması benim için oyunun puanını düşürten kısımlar. Bu oyun açıkçası ortalamanın bayağı bir üstünde iyi bir oyun. Ama iyice bir düşündükten sonra bu oyuna vereceğim puan yüz üzerinden seksen olur. Bu oyunu oynamanızı öneririm. Zaten kısa bir oynayış süresi var. Bu da iyi taraflarından biri aslında ve kısa sürede size güzel bir deneyim yaşatıyor. Bir de üstüne tabii ucuz bir oyun. Ama tabii daha önce de bahsettiğim gibi grafik fetişistiyseniz bu oyundan uzak durun derim. Bu incelemeden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.